Çok zor ya. Bugün neredeydin?
Nereye gidiyorsun? Ne zaman geleceksin? Ne yapıyorsun?
Beni seviyor musun?
Kulak, kadın kulaktan besleniyor yani duyarak.
He, o zaman seni seviyorum.
Evet.
Maaşınız ne kadar? Evin var mı? Arabam var mı?
Ben ne bileyim kızım ya. Bu kadar yaşlı adam unuttum bile kadınları. <laughs>
Erkekler bazen kadınların kendilerine sordukları sorulardan yakınırlar. Biz de onlara en gariplerini sorduk. İşte mikrofonlarımıza verilen cevaplar.
Beni seviyor musun? Eşya almak istiyorum. Beni gezmeye götür.
Uyumadın mı? Bir. Neredesin? Bu hafta sonu bir şey yapalım mı? <laughs>
Zaten hanımı görmüyoruz ki doğru düzgün. Nerede? Evi biz otel olarak kullanıyoruz. Evi mi görüyoruz? 12 saat çalışıyorum. 4 saat yolda geçiyor. Buyur. Hanımla tartışacak bir zamanım var.
Hani üst moda olarak nasıl olmuşum? Ay makyajım çok mu abartı? Ay saçım çok mu güzel oldu yoksa nasıl yani iyi mi kötü mü saçım? Yani fiziken hep sordukları. Yani olduysan oldundur işte, daha ne ötesini soruyorsun.
Korkmadan söyleyebilirsin.
Akşama gelecek misin? Yani başka bir alternatif bir yer varmış gibi sorarlar bunu. Akşama geliyor musun?
Bu saatte telefonumu neden açmadın? Telefonumu neden cevap vermedin?
Akşama sana ne yapayım? Bence çok saçma. Başka da bir şey gelmiyor aklıma ya.
Neredeydin?
Çok da şu an gelmiyor.
Birincisi neredeydin? <laughs> İkincisi hayatında ilk ben miyim?
Neredeydin?
Başka?
Ne kazandın? <laughs> Başka ne olabilir? Aklıma gelmiyor şu an. Başka?
Ha, bir de beni seviyor musun?
<laughs> Bu kadar.
Çünkü sevmesek mesela 26 sene evli olmayız. Artı 2 tane çocuk olmaz.
Valla bugün ne yaptın, nereye gittin falan diye sorarlar herhalde.
Akşam eve erken gelmedin mi? Olur mu öyle?
Kadınlarda kıskancılığı var. İkincisi bana bakmıyorsun diyor. Üçüncüsü bana zenniyet almıyorsun, altın almıyorsun. Ben böyle biliyorum.
Bizim genel standartların dışında belki bir ailemiz var. Yani o tür hakikaten alışık bir cevap veremeyeceğiz herhalde. Yani bilmiyorum eşimiz bu konuda ne der de. Belki de uyumu yakalamış olabiliriz.
Evin var mı? <laughs> Araban var mı?
Beni seviyor musun? <laughs> İlk başta. Evin var mı? Ondan sonra çalışıyor musun?
Kadınların erkeklere sorduğu.
Neredesin? <laughs> Biri o da.
Ne zaman geliyorsun? Nereye gittin? Hep bu tarz sorular soruyorlar. Başka sordukları bir şey yok.